Ee, evet arkadaşlar. Şimdi e, herkese selamlar bu arada. E, bayağıdır video atmıyoruz. Egolos kanalının yeni videosuyla karşınızdayım. Yanımda abim yok, tek başımayım. Bayağıdır üç ay falan oldu video atmayalı biz. E, bu bir açıklama videosu. Neden video atmadığımızı e, falan söyleyeceğim. Abimin de yanında olmasını isterdim ama maalesef şu an gelemedi kendisi. E, ama önümüzdeki videoda o da olur umarım. E, bu arada ben kendime kanal açtım ama tabii ki bu kanalda da devam edeceğiz. E, o yüzden hemen aşağıda linkini de koyarım. E, Regulion yazıp bulabilirsiniz. Bu arada beni oyundan attı. Bir daha gireyim oyuna. E, umarım sesim her şeyim iyidir. E, hemen başlayayım açıklamayla. Bayağıdır video atmıyoruz bildiğiniz gibi. üç ay falan oldu herhalde en son video atalı biz. Temmuz'da falan attık diye e, hatırlıyorum. E, atmamamızın nedeniyle başlayayım hemen. Hani e, görüyorsunuz bazı YouTuber'lar işte bir, bir, bir milyon aboneden, üç milyon aboneden sonra video atmamaya başlıyorlar. E, siz de bazen izleyiciler olarak dalga geçiyorsunuz. İşte kanalın şifresini mi unuttum falan diye. E, bizde bu gerçekten gerçek oldu. Abim o konuda biraz e, daha yani şey e, üşengeç. Çünkü e, her hafta neredeyse şifre değiştiriyor ve artık normalde kaydediyordu notlarını. Ama en sonunda kaydetmemiş ve şifreyi e, değiştirdikten sonra şifreyi unuttu. Sadece kendisi girebiliyordu. O da video çekmek istemiyordu. Çok e, bensiz. E, şöyle oldu. Şimdi abim şifreyi değiştirmiş. Şifreyi de unuttu. Bana da söyleyemedi, bilemedi. Biz de e, YouTube'dan şifre istedik. E, şifreyi sıfırlamak istedik. YouTube'da e, iki üç ayda bunu yapabildi anca. YouTube diyorum. E, işte YouTube diyeyim neyse. Ee, en sonunda arkadaşlar kanalın şifresini, mifresini değiştirdi abim. Bana da verdi. Artık notlarına da kaydetti. Ben de kaydettim. Bir daha değiştirmeyecek zaten. Ee, bunun emin olabilirsiniz yani. Bir daha sizi videosuz bırakmak istemiyoruz. Ee, yani olay böyle oldu. Abimin şifreyi unutmasıyla oldu aslında. Bu arada ben emülatördeyim şu an. Bir de bekleyeceğim biraz. Ee, abimin şifreyi unutmasıyla oldu olay. Eee Ondan sonra şimdi tabii yeniden geri döndük. Eğer kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada. E, Regulion. E, inşallah beğenirsiniz kanalımı. Çünkü ben nick de değiştirdim zaten. Regulion yaptım nickimi. E, ekiple de video istiyorsanız e, gelir ekiple videoda. E, sonra ne diyeyim?
Yani düzenli videolar gelecek bu arada. Abim e, her gün atamayabilir de hafta sonu e, şöyle diyeyim. Haftada beş, üç dört video, belki beş video gelir. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu arada hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. E, çünkü bu videoda bu video için çok emek harcadık. Google'a çok mesaj attık, işte yardım mesajı falan attık. E, çok fazla uğraştık bunun için. Çok emek harcadık bu videoyu atabilmek için. E, ve şifre sonunda geldi. E, ve ilk videomu, yani dönüşümüz olarak söyleyeyim bunu. İlk videomuzu da şimdi çekiyoruz. E, dediğim gibi e, bizim takımla video istiyorsanız da atabiliriz ama şöyle diyeyim, haftada yedi video isterseniz her gün bir video. Bazen atamayabiliriz. Bazı günler atamayabiliriz. Her gün beş altı gibi video atmaya çalışırız umarım. Zaten e, şöyle olacak. Benim kanalıma da, yani benim kanalım, benim özel kanalım değil orası da ikinci bir kanal e, olarak oraya da video atacağız bayağı. Orayı da takip edin. Yani bir haftada beş altı video diyorum. beş altı videonun belki biri ikisi orada olacak. Ee, yani orayı da takip et derseniz güzel olur. Sizin için en azından bizi seviyorsanız oradan takip edin ki tüm videolarımızdan haberdar olun. Arkadaşlar işte böyle oldu. Şifreyi falan aldık. Bayağı oldu. Eski videolarımızı izliyormuş bazı izleyicilerim. Bana ulaştı. Bazı tanıdıklarım var hala eski videolarımızı izliyormuş. Bu arada ben öbür kanalımda attım üç video. Onları da izlemeyi unutmayın. Hemen gidip oradan şuraya i butonuna koyuyorum. Hemen gidip alın. Sağ üstten i butonundan gidin alın. Alın diyorum. İzleyin o videoları da. Ee, bu kadar arkadaşlar. Bu video işte yani çok bir, yani bir, sadece açıklama için bunu yaptım. Ee, sizlerden çok çok özür diliyoruz. Ee, böyle bir şey yaşandığı için bayağıdır video atmıyoruz. Atmadığımız için. Ee, sizden çok özür diliyoruz. Çok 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 çok. Çünkü e, yani bizim biz bu kanalı açarken zaten hakkında kısmından da görürsünüz. Her gün beş altı gibi video diyorduk ama üç aydır video atmıyoruz. Gerçekten bazı e, yüz elli aboneydik. Kanal şu an yüz yirmi dokuz abone. E, düşüşe geçti tabii ki video atmayınca biz. Ama yeniden döndük ve e, umarım yeniden yükselişe geçeriz ve en kısa sürede e, şu anki hedefimiz iki yüz ama tabii asıl hedefimiz bin abone olmak. Her izleyen aşağıdan abone olursa çok sevinirim. Çünkü e, YouTube Studio'dan bakıyorum ara sıra. Abone olmayan kullanıcıları çok fazla var. Lütfen herkes abone olsun. E, bize destek amaçlı bunu yapın.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Başka diyeceğim bir şey var mı? Düşünüyorum şimdi. Başka bir açıklama yapar mıyım? Ha, bu arada eskisi gibi devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Hadi, e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ha, şeyleri de unutmayın ha. Hangi videolardan istiyorsunuz falan. Aşağı yazarsın sen. Ben güveniyorum sana. Hadi yaz. Roketlik falan çekeriz belki. Hadi. Hadi. Hadi bay bay. Geliyor videolar ha. Unutma, takipte kal. O zili aç. Zili aç. Bak zili açmadın. Hala açmadın. Hala açmadın. Sonra git abone ol. Zili de aç. Videoda da like at. Ki öbür, e, zili aç ki öbür videolardan da haberdar ol yani. Tamam. Hadi bay bay. <laughs> Komedi ya. Neyse. Herkesten özür diliyoruz yeniden. Görüşmek üzere. Bay bay.